Babacığım, iyi ki bu oyuncağı aldın. Çok teşekkürler.
Rica ederim anneciğim. Aç bakalım, çok merak ediyorum ben de.
Nereden açılıyor? Buradan açılıyor sanırım. <laughs> Aa, çıktı. Burada bir şey var. Aa, ne yapmış? Şöyle aa, bu da Allah.
Ay.
Bakalım. Bu kapağı.
Ay ay ay.
Ay ay düşüyor. Çok güzel. İşte.
Ne yapıştı? Aa, gerçek şeymiş bunlar.
Ama baba işimin köpükler.
Tamam, bir şey olmaz babacığım. Şöyle aç bir. Heh, makyaj malzemeleri.
Evet. Çok sevdim. Bir kapatalım, kapatıp gösterelim.
Evet, dene bakalım.
Hemen kapatalım.
Bakayım, getir.
Ah, kapandı.
Heh.
Ay.
Dur bakayım, ver bakayım bir.
Kapanmıyor bu.
Tamam, bir verir misin babacığım? Tam böyle.
Çok güzel Beren ya.
Dondurma gibi.
Bayıldım ben.
Ben de.
Aç şimdi. Bebeklerine makyaj yapabilirsin artık.
Evet. Ne yapsam ki acaba? Elsa'dan başlayayım. Fırçamı alayım. Ay.
Dur yardımcı. Heh, şöyle.
Tamam alayım. Allah.
Hı, tamam.
Bunu da yapıştırdım. Nasıl olacak acaba? Ha. Gözüme sürdü.
Oldu mu?
Allah Allah.
Bakayım.
Başka renk dene.
Ay bunu da değil. Şunu da yiyeyim. Bunu da ona yap. Bak.
Parlamaya başladı.
Evet, bir tane de. Şöyle kırmızı alayım. Kırmızıyı çok beğendim. Bunu Anna'ya yapayım. Anna çok güzel oldu. Anna. Anna. Çok tatlı.
Yakından göster bakalım.
Altını çok beğendim.
Aa.
Allah, altını da güzelmiş.
Bakayım.
Alsın. Ay.
Bu biraz başka kime yapmadı? Herkese yaptı. O zaman
Bir de kendine sür bakalım.
tamam, ben sinelerden süreceğim.
<laughs> Sür bakalım.
Hangisini çok?
Bu oyuncağı bayağıdır istiyordun değil mi Beren? Almıyordum sana. Sonunda başardın.
Nasıl olacak ya? Nasıl oldu? Niye kötü ya? Nasıl?
Bakayım.
Ay.
<laughs> Çok güzel oldu.
Nasıl oldu ya?
Biraz daha sür.
Dur.
Farklı bir renk sürebilirsin.
Dur. Şuna geçeyim. Bir de bunu deneyeyim. Bu da güzelmiş. Kendimiz
Çok güzel rengi. Bir sür bakalım.
nasıl oldu?
<laughs> Güzel oldu.
İkinci bitmiyor.
Çok güzel oldu. Simli, pembe.
Şunu bir de deneyeyim. Şunu çok merak ediyorum. Şunu kapatayım. Hangisinden başlasam ki? Güzel.
<laughs> Çok güzel.
Nasıl oldu?
Sadece far var değil mi bunda? Başka bir şey yok.
Ay çok beğendim.
Beğendin mi?
Bir kapatıp halini göstereyim. Şöyle.
Evet, bu halde çok güzel. Kapağını da kapat. Dondurma kapağını. Ay böyle çok güzel oluyor. Bir de şöyle kaldır bakayım, dondurma gibi tut.
Dur. Bak burada bak yerleri var. Tamam mı? Şuradan. Bak böyle. Bu tarafına bakalım. Hı. Heh. Tamam.
Gel.
Göster şimdi.
Şimdi dondurma gibi tut bakalım külahından. <laughs> Çok güzel ya. <laughs>
<laughs> Dondurma mı çekeceğim?
Aa, akıyor. Akıyor dondurma.
Evet, akmış.
Evet.
Çok güzelmiş.
Erimiş. Açayım tekrar bir halini göstereyim. Dur.
Çok istediğim makyaj malzemeni de kavuştun en sonunda.
<laughs> Çok güzel. Dur ilk önce şunu göstereyim.
Evet, onu bir göster bakayım.
Sonra Allah.
Allah düştü.
Nasıl çıkıyor bu ya? Yahu.
Dur ben yakınlaştırayım.
Göster göster. Ya.
Çok güzel Beren. Ama bakayım hemen bitmiş mi şu pembesi?
Ya neden bitiyor bundan sonra?
Ama bir sürü farımız var orada. Bitmez ki hemen. Ama çok güzelmiş.
Çok güzel. Kapatıp tekrar halini gösterelim. Aa, dur. Dur dur dur. Çok güzel.
Bak kenarlarında yerleri var.
<laughs>
Onu yerlerine oturtacaksın.
Ben böyle ruju falan da olur diye düşünmüştüm ama sadece göz farı varmış.
Ama çok güzel.
Çok güzelmiş. Ben de beğendim ama bence kendine değil de bebeklerine kullan, tamam mı anneciğim?
Ben sana gözü.
Artık Barbie'lerine makyaj yaparsın.
Ben kendime de yapacağım hazır.
Bazen.
<laughs> Yarın yapacağım.
Tamam.
Dur bir dakika. Bir de kapanmadı. Allah elim değiyor. Neden ya? Şuradan bir de pembe alayım. Dur, pembe kullanmıştım. Ama şunu.
Çok güzel oldu. Hadi kapatalım. Tekrardan dondurma halini çevirelim.
Sonra fırçası.
Bitirelim.
Allah, fırçasını koymadık. Bu mu? En arka. Koyalım fırçasını. Ve kapanış yapacağız.
Evet. Artık Barbie'lerin daha güzel olacak değil mi makyaj yapınca?
Evet,
Tamam, öğrenecek o.
Git.
neyse şöyle.
Dökülmesin dikkat. Ha, öyle tamam işte.
Tamam. <laughs>
Dondurma yiyelim. Dondurma yemek kapanışı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.